Merhabalar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza ve Sonradan Köylü çiftliğimize hepiniz hoş geldiniz. Eğer bizi ilk defa izliyorsanız, e, abone olursanız seviniriz. Bize yorumlarıyla, beğenileriyle destek olan sürekli izleyicilerimize de şimdiden videonun başında çok teşekkür ediyorum. Hayvanlar hemen evimizin üst kısmında, anneannenin evinin altında otlamaya başladılar bugün. Ee, biz üçümüz e, iş bölümü yapıyoruz her gün. Ee, ben bugün bana düşen işlerimi bitirdim. Eşim ve oğlum ahırı temizlemeye devam ediyorlar. Bugün yine yoğun bir gün bizi bekliyor. Ben birazdan eve geçeceğim, peynir yapacağım ama peynir videosu çekmeyeceğim tabii. Çünkü daha önceden çekilmiş bir peynir videomuz var. Eğer izlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Bugün yoğun bir gün olacak dediğim, tuğlalar gelecek. Biliyorsunuz yarım kalan bir inşaatımız var bizim. Eşim ahıra başlamıştı. Üçüncü ahırı yapmayı düşünüyor. Onun alt kısmının betonları atılmıştı. Şimdi bugün tuğlalar gelecek. Dün biz Karabük'teydik. Tuğlaları aldık ama kamyon bugün gelecek. Onu falan indirecekler hep beraber. Ama inşaatın devamını bugün başlamayacak herhalde. Bu şekilde bakalım bugün neler yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bu sene aşırı sıcaklardan dolayı böyle gördüğünüz gibi her yer sapsarı oldu. Aslında birkaç gün, bir hafta falan bir yağmur yağsa yeniden otlar yeşerirmiş. Her yer yeniden canlanırmış, öyle söyleniyor. E, tabii yağmur yağdığı zaman biz e, insanoğlu çok nankörüz. Yine ondan da şikayet edeceğiz. Her yer çamur oldu, bahçede yürüyemiyoruz diye. E, güneş açtığı zaman da yine böyle otlar kurudu diye, çok sıcak dayanamıyoruz diye şikayet ediyoruz. Sonuçta insanoğlu çok nankör, hepimiz nankörüz. Burası eşimin rahmetli anneannesiyle dedesinin evi. Burayı gezdirmeyi size çok isterdim. Ama şu an çok tehlikeli bir durumda. Her an göçme tehlikesi var. Şöyle biraz yanına yaklaşıp da dışarıdan göstereyim ama içeriye çok içeriye giremeyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle göçmeye başlamış her yeri. Ama içine girdik biz daha önceden tabii ki. Bu kadar harabe durumda değildi o zamanlar. Biraz daha yaklaşıp da göstereceğim size. Burası da yandan görünüşü. Böyle. Şurası giriş kapısı.
Uzun zamandır terk edilmiş ev videoları çekmemiştim. Buraya çok eskiden odunlarını falan hazırlamışlar, koymuşlar. Sonra kullanırız diye. Şuralar ahır. Girsem mi? Eşimle oğlum da e, bizim oradalar. Bana bir şey olsa haberleri olmayacak. Şuradan yukarıya çıkılıyor. Burası üç katlı. Üç katını da hep kullanmışlar zamanında. Çok da planlı bir şekilde yapılmış. Yani gerçekten içi çok güzel. Bu köydeki e, bütün evleri gezsek bana göre en güzel ev burası. İçine girdiklerimin arasında. Çok düzenli, çok planlı yapılmış. Ama tabii terk edildi. Herkes Karabük'e yerleştiği için artık burada yaşayanlar olmadığı için kendi kendine çürümeye terk edildi. Oğlum afiyet olsun. Bizimkiler yine dağınık otlamaya başladılar. Aşağıda herhalde Ramazan kiviydi gördüğüm. Bakayım kimsin sen, bakayım. Evet, Ramazan kivi. Afiyet olsun oğluşuma. Ben artık yavaş yavaş geçsem iyi olacak. Tabii videomuz burada bitmiyor. İzlemeye devam edin. Evet, gördüğünüz gibi eşimin yeni oyuncakları geldi. Çünkü onun en sevdiği aktivite ahır yapmak, inşaat yapmak. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç tane tuğla aldık?
Bir tane tuğla aldık.
Yetecek mi peki?
E, yetme, yetmez herhalde. Yetmez de alacağız sonra zamanla.
Evet.
Şunları şöyle bir gönyesini almaya çalışıyorum da bir ayar yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu şekilde bir ayarlayarsak üzeri düzgün gider, devam eder.
Ben içeride işlerimi hallederken bizimkiler biraz sıkı çalışmışlar. İki sıra örmüşler böyle. Çevrelemişler. Eşim hayallerine adım adım yaklaşıyor. Onun hayaliydi köyde yaşamak, hayvancılık yapmak. Biz de ona destek oluyoruz burada. Benim de hayalim terzi dükkanı açmaktı. Ama nasip olmadı bana. Ama burada yaşamak da böyle nasip de varmış. Sizin de belki hayalleriniz vardır köyde yaşamak ya da farklı. Bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Dün akşam hayvanlar iki gruba ayrılmışlar. E, kadayıfla beraber e, yavrular karşı köye geçmişler. Diğerleri de bu tarafta kalmış. Şimdi yine bu akşam aynı şey yaşanmaması için onları almaya gidiyoruz eşimle beraber. Sanırım yavruların kadayıfla gitmesinin sebebi e, Yonca emdiği için annesini onlar da merak ediyorlar. Fırsat buldukça onlar da emiyorlar. Herhalde kadayıf kaçtıkça onlar da peşinden gitmişler. Benim tahminim o yani. Köpeklerimizden bir tanesi burada. Zaten zil sesleri de çok yakından geliyor.
Oğlum.
Evet, süt olan değil mi oradaki?
Oğlum.
Ramazan kivi, tulumba. Yine köpeklerimiz. Bizi görünce hep böyle seviniyorlar, hareketler yapıyorlar. Süt olan zaten orada. Uzakta bir tane daha var. Baklava olabilir. Birazdan anlarız kim olduğunu. Yonca, annen nerede kızım? Baklava da burada. Kızım, nerede annen? Nerede annen? Bulamadın mı yoksa anneni? Kaybettin mi? Hadi gel beraber bulalım, bir yerden sesi geliyor. Annenin sesini tanıyorum ben. Gel, gel kızım hadi. Hadi gel. Hadi anneyi bulmaya gidelim gel. Gel kızım. Boğaç sen nerelere giriyorsun oğlum? Ben peşinden gelemem ki senin. Gel hadi çık oradan. Yerde ot bulamayınca hepsi sarmaşığa dadandı. Zaten çok seviyorlar. Çok şükür ağaçlar kurumadı. Geldin mi kızım? Anne burada yokmuş ama. Hadi başka yere bakalım, anneyi bulalım. Bu ağaçla çok iyi anlaşıyor. Muhammed'e göre bizim ahırın en yakışıklı danası Tulumba. Kendi danası tatlıymış, Tulumba yakışıklıymış. Kadir Paşa'yı da burada kiren yerken buldum. Hadi yavrum, akşam oldu gidiyoruz. Aferin benim oğluma. Çok söz dinler benim oğlum. Hadi bakalım.
Ama suyun yanında birileri kaldı herhalde.
Muhammed hepsini getiriyor, eksik yok. Şekerpare de burada. Kışım hadi bakalım. Hadi anneyi de bulalım. Anneyi hala bulamadık. Evet, o fark etti annesinin orada olduğunu. Efendim? Evet, annesini gördü orada. Annesi su içiyor. Hadi kızım gidiyoruz. Hadi. Hadi suyunu iç de gidelim. Buradalar Şaban, buradalar.
Artık evin yoluna düştük. Hadi bakalım, siz geride kaldınız. Bu da kim? Kivi. Hadi oğlum. Hadi gidiyoruz. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hala doymadınız mı? Akşam oldu artık. Ne yaptınız bu saate kadar? Akşam ezanı okunuyor. Biz bugün de çok yorulduk. Ve eşimin hayallerini yaşamaya devam ediyoruz. Bizimle hayallerinizi paylaşmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hoşça kalın.